Tanıdığınız Kazanova değilim artık. Bak söylediğine!
Bütün mesele kızı kendine aşık etmekte. Ondan sonrası kolay.
Yüz bin.
Bütün imkanlarım emrinde olacak.
Ertuğrul Serdaroğlu.
Aa, seni görür görmez çarpıldı.
Bir müddet istirahate çekileceğim. Affedersiniz efendim. Ne var? Randevunuz vardı bugün. İptal edin, gelemem.
Suçları dolandırıcılık, sahtekarlık.
Ben prens falan değilim.
Biz de silah oyunu yapar, alırız kızın parasını.
Hayır! Niye geldim buraya?
Sensiz olamayacağımı anladım.
Devletimizin başına açılan ciddi bir gailedir.
Bu yüzük ömrüm boyunca parmağımdan çıkmayacak.
Seni bırakamam! Emrediyorum, çocuğu kaçır!
Ailemin kökünü kurumaktan kurtardınız.
Asıl iftihar edilecek asker Murat'tı paşam.
Çöl haydutlarından yana değilim.
Siz onun bana mukaddes bir emanetisiniz.
Sevdiklerim için yaşamıyorum artık.
Yaşıyorsun, benim için yaşıyorsun.
Karşımızda uyur bir yılan var.
Tam bana göre adamsın.
Türk'ü Türk'e vurdurmak aklı sökmez. Evet, ben de bir Osmanlı zabitiyim.